Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem yumuşacık ekmek tarifiyle geldim. Sadece un, su, tuz ve maya ile hazırlayabileceğiniz muhteşem bir tarif. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak uygun bir borcamın içerisinde hazırlıyorum. Bir paket instant maya, 2 yemek kaşığı toz şeker, 2 bardak ılık su ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü 250 milimlik bardak ölçüsüdür. Spatula yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Unu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Ben bu tarif için toplamda 4,5 bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre alacağı un miktarı değişebilir. Kontrollü bir şekilde ekleyin. İlk etapta yaklaşık 1 bardak kadar ekledim. Şöyle bir karıştırdım. 2 bardak daha ekliyorum. Azar azar ekliyorum. Bu aşamada tuz ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kadar tuz kullandım. Tuz miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde tam geliyor. Hiç elimi kullanmadan spatula yardımıyla bu şekilde toparladım. Bazı aşamalarını kestim videonun çok fazla uzun olmaması için. Yaklaşık 4,5 bardak kadar unla hamuru güzelce toparladım. Bu aşamadan sonra çok az elimle yoğuruyorum hamurun güzel bir şekilde düşmesi için. Hamur elinizde çok fazla yapışıyorsa çok az sıvı yağ kullanabilirsiniz. Hamuru çırparak yoğuruyorum. Hamurun güzelliğini görüyorsunuz. Ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Elimi güzelce yağladım. Hamuru şöyle bir toparlıyorum. 15-20 dakika kadar dinlendiriyorum. 20 dakikada bir tekrardan toparlama işlemi yapacağım. Bu işlemi 3 kez yapacağım. En sonda bir yarım saat kadar mayalandırdıktan sonra şekillendirme aşamasına geçeceğim. 20 dakika kadar dinlendirdim. Hamuru tekrardan bir yoğurup toparlıyorum.
Hamuru toparladıktan sonra üzerini tekrar yağlıyorum. 20 dakika kadar tekrar bir mayalama işlemi yapıyorum. Havalar çok sıcak olduğu için bu işlem 20 dakika kadar yeterli oluyor. Eğer bu ekmeği kışın yapacaksanız her bir seferinde 40 dakika kadar mayalandırın. Tekrar streçini kapattım. 20 dakika kadar mayalandırdım. Son kez toparlıyorum. Yarım saat kadar mayayı bırakıyorum. Videoyu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamuru tekrar toparladım. Elimle çok az büyüttüm. Streçi kapattım. Üzerine bir tane sofra bezi mutlaka örtün. Güzel bir şekilde kabarsın. Hamur çok güzel bir şekilde kabardı. Mayalı bir hamur olduğu için hamurun maya kokmaması için hamurun bu şekilde havasını alıyorum. Havasını aldıktan sonra toparlayıp tezgaha alıyorum. Bu aşamada elimi çok az yağladım. Hamurun havasını alıyorum. Tezgahıma biraz un serptikten sonra hamuru tezgaha alıyorum. Bütün aşamalarına uyarsanız muhteşem bir ekmek oluyor. Yemelere doyamıyorsunuz. Hamur toparladım. Üzerine çok az sıvı yağ döküyorum bu aşamada. Hamuru elimle biraz büyütüyorum. Yumuşacık pamuk gibi bir hamur olduğu için zaten kendiliğinden şekil alıyor. Elimle büyüttüm. Videoda görüldüğü gibi katlıyorum. Katladıktan sonra hamur kartı ile göz kararı olacak şekilde parçalara ayırıyorum. Ben bu hamurdan toplamda 8 adet ekmek elde ettim. İsterseniz daha küçük, daha büyük hazırlayabilirsiniz.
Eğer acemiyseniz kestikten sonra hemen yağlı kağıt üzerine alabilirsiniz. Hamur kendini çok fazla salmasın. Hamur kartını çok az una batırıyorum. O şekilde daha rahat kesiliyor. Hamur kartından yardım alarak yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Üzerine biraz un serpiyorum. Bir bıçak yardımı ile kesi atıyorum. Fırında o kesi tamamen kapandı. İsterseniz atmayabilirsiniz. Kesiyi attıktan sonra 20 dakika kadar tepsi mayası yapıyorum. Tepsi mayasını yaptıktan sonra önceden ısıtılmış 220 derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar ekmeklerimi pişiriyorum. Ekmeklerim fırından çıktı. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra sizler için doku testi yapıyorum. Yumuşacık bulut gibi bir ekmek oldu. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.